Ay yeter yahu yeter. Bıktım yani sizden. Aşkınızı siz yaşıyorsunuz. ızdırabını Neriman abla çeksin.
Anne!
Ben zaten yeterince ızdırap çektim Neriman abla. Benim zaten bir çocuğumun elinden alınması kalmıştı. O da oldu bugün işte.
O sıkar biraz.
Sıkar sıkmaz olan olmuş işte, geçmiş olsun. Allah'ın manyağı yine bildiğini okuyor.
Ay tamam. Başlamayın yine. Bu nedir yahu? Ya biz de aşık olduk. Ama biz sevip de kavuşamayınca geçer bir köşeye yumruğumuzu ısırır, edebimizle ağlardık. Bu nedir ya? Sürekli mahalleye bayrak oldunuz. Ama yeter. Ha benimki de kafa artık almıyor kafam kaldırmıyor ya, takip edemiyorum olanları.
Oğlum siz hasta mısınız ha? Bu ne kadar eşya? 50 tane çocuğa yeter.
Abi sen demedin mi bir şey eksik olmasın diye?
Ya tamam da yani sana bebek maması ile bebek büfesi aç mı dedim. Lan Selim bu ne?
Bebek abi ya. Bu kız çocuğu oğlum bu oynamasın mı bebekle ya? Aa.
Oğlum bakar mısın? Oyuncak Elif'ten daha büyük. Yani Elif'e versen oyuncak Elif'le oynayacak. Allah Allah. Allah Allah. Değil mi kızım? Değil mi? Ha? Bak, bak Ender amcalar ne yapmış senin için. Bütün dünyayı almışlar senin için değil mi? Ha bak, güzel bir elbise de almışlar.
Elif bak.
Ya tamam Ender. Yani şimdi kızın yüzüne bunu sallamasak da olur.
Ya bir susun be. Çekilin bakayım. Ben bir onu seveyim bakayım.
Yok, yok, hayatta olmaz, manyak mısın? Yani ikiniz de dışarıdan geldiniz, mikroplusunuz.
Oğlum sen de dışarıdan geldin. Ozon temizliği mi yaptın sen? Senden niye mikrop kapmıyor?
Oğlum ben babasıyım. Babadan mikrop bulaşmaz. Bunu herkes biliyor.
Ha.
Değil mi Elif?
Aferin lan sana. Evet.
Tamam, tamam. Şş, hiç kimse ellemeyeceksin. Bak ama ayıp ediyorsun yani. Böyle kendini ifade etmesen.
Heh, acıktı bence ya.
Doğru lan. Yemek yemedi bu. Tamam, al. Hemen hemen mama yap, hemen.
Abi biz nasıl yapacağız mama?
Ya nasıl yapacaksın? Bak söyleyeyim sana nasıl yapacaksın. Al, burada söylüyor. Hemen yap. Hadi sen de yardım et.
Ver bakayım birini.
Neli yapsak acaba?
Karidesli yap Ender. Bence Elif karidesli sever. Ya sen manyak mısın? Yap işte.
Ay, hadi gelin.
Allah Allah. Ya kızım. Güzelim.
Ne yapacağız biz ya?
Yiğit yeni oyuncağını buldu işte. Merak etme, bu gece hevesini alsın, yarın bırakır annesine koşa koşa. Kolay mı lan o işler? Çocuk da annesini ister oğlum. Suyla da yapabiliriz herhalde. Su mu koyalım, süt mü?
Su. Su diyor.
Buna koyayım mı?
Yiğit'in beni terk ettiği yetmedi. Bir de üstüne kızımı alıp gitti.
Ay Kübra, delirdin mi sen? Sen daha düne kadar Yiğit kızını kabullenmiyor diye ağlamıyor muydun? Ha? Oh ne güzel işte. Demek ki sahiplendi çocuğunu. Biraz bir aklını kullan, bir bırak. Madem bu çocuk ortada, kendi rızkını çıkaracak göreceksin. O Yiğit'i de dize getirecek. Senin dize getiremediğin o adamı, o mini minnacık bebek 2 dakikada kendine kul köle edecek. Bak göreceksin. Bırak bakalım o Yiğit Efendi bir gece bir kızıyla bir uyusun bakalım kızının kokusuyla. Bir daha bırakabiliyor mu, ayrılabiliyor mu ondan?
Bir kahve içelim de kendimize gelelim. Hı?
Ya bırak Derya. Ben de kahve içecek hal mi kaldı?
Ya üzülme. Konuşacağım ben Yiğit'le. Senin bir suçun yok ki. Bütün suç benim. Ben içirdim sana zorla uyku ilacını. Senin anneliğinde bir problem yok.
Ya hiç dinler mi seni? Hastanede görmen lazım, gözü dönmüş. Zaten alevlenince kimse söndüremiyor biliyorsun Yiğit'i.
Bilmez miyim? Bilirim.
Benim yine de ne olursa olsun bir gözümü Elif'in üzerinden ayırmamam gerekiyordu. Ah ben bunu nasıl yaptım ya? Nasıl yaptım?
Ya Kübra tamam. Kendimi daha kötü hissediyorum. Lütfen. Yani ben de kime ne diyeceğimi şaşırdım artık. Benim yüzümden oldu. Ayrıca insanlık hali. Senin evladın sonuçta. Bilerek mi yaptın? İster misin böyle bir şey olsun? Ya gözün üzerinde olsa bile düşebilirdi yani. Hem Allah korusun hiçbir şey olmadı.
Çok şükür.
Emir arıyor, geldiler galiba. Alo.
Ben dinliyorum.
Geldiniz mi? Tamam.
Dur anneciğim şöyle yastığını ayarlayayım. Sen şöyle güzelce dinlen.
Tamam, iyi, iyi. İyi. Ah. Torunum nerede?
Kübra. Kübracığım.
Geldim. Çorba yaptım. İçirelim de sıcak sıcak içi ısınsın.
Canım sen bunu ver. Elif'i getirir misin?
Çorbayı sen içirir misin Derya?
Elif'e bir şey oldu. Ha? Elif'e bir şey oldu.
Anneciğim, Elif'e hiçbir şey olmadı.
Yok, hiçbir şey yok. Merak etme, iyi gayet. Geliyoruz zaten şimdi biz de.
İstemem. Onun eli lezzetsiz zaten.
Ne oluyor?
Emir sana bir şey söyleyeceğim ama hemen sinirlenme, tamam mı?
Hadi bakalım. Hı?
Yiğit Elif'i aldı.
Anlamadım.
Ya şimdi düştü ya Elif. Yiğit de çok sinirlendi. Siz bakamıyorsunuz deyip aldı. Ben hemen taksiyle gittim arkalarından ama yakalayamadım.
Biz mi bakamıyoruz Elif'e? Elif'e biz mi bakamıyoruz? Yiğit bir kere onun altını değiştirmedi, üstünü örtmedi. Bir kere Elif'i yedirmedi bile. Biz mi bakamıyoruz?
Ya şimdi hastanede öyle görünce herhalde çocuğu...
Kübra sen ne yapıyorsun ya? Ya yapma Allah aşkına ya. Ben gidiyorum Elif'i almaya.
Dur Emir.
Ya duru falan yok bunun. Ne yapıyorsun sen?
Emir dur. Sakin ol. Bak ben diyorum ki belki iyi olur. Yani kızıyla en azından bir gece uyursa daha iyi olur. Hani ısınır belki. Sever Elif'i yani babası sonuçta.
Çok güzel ya. Çok güzel. Kübra, ben aylarca Yiğit'in gözünün içine baktım. Yiğit bebeğin ısınsın diye yapmadığım atraksiyon kalmadı. Yiğit bir kere bile bu durumu kabul etmedi. Yiğit bebeğin nüfusunu almadı bile. Şimdi birden çıkıp kendisini baba ilan ediyor ve sen... Çok güzel.
Bak Emir aslında...
Bak bu yapılan bana çok büyük bir haksızlık, tamam mı? Çok büyük bir haksızlık. Ben Yiğit'ten yana şaşırmıyorum. Çünkü Yiğit bunu her zaman yapar. O bunu neden yapıyor biliyor musun? O bizim buradaki kalabalık ve mutlu ailemizi kıskandığı için böyle yapıyor. Bebeğe karşı aşkı kabardığı için, babalığından falan değil. Bu hayattan dışlandığı için ve bizi kıskandığı için böyle yapıyor. Sen Yiğit'e aşıksın değil mi hala? Aşıksın. Kübra bakar mısın bir yüzüme?
Senin Yiğit'e karşı hissettiklerin senin gözünü kör etmiş Kübra. Sen artık sağlıklı düşünemiyorsun. Mantıklı, sağlıklı kararlar veremiyorsun. Sen bu bebek için yapılan gerçek fedakarlıkları, Elif için verilen gerçek emekleri göremiyorsun. Sana yazıklar olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.